Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomda sizlere bilmeniz gereken bilgiler kısmında 12 spiritüel varlıktan bahsetmiştim. Bu varlıklar Sümer metinlerinde Kingu ve 11 yaratık olarak geçer. Hz. Süleyman'ın bizzat görüştüğü 12 büyük şeytan da bu varlıklardır. İşte sizin çok tanrı dinlerde gördüğünüz 12 büyük tanrı da bu varlıklardan başkası değildir. Ayrıca çok tanrı dinlerde yüzlerce tanrı da vardır. Bu tanrılar da biraz önce söylediğim 12 spiritüel tanrının, yani 12 büyük şeytan tanrının soyu olarak görülür ve eski medeniyetler tarafından yarı insan, yarı tanrı formunda tasvir edilir. Bizler bu 12 büyük şeytan tanrıya hemen hemen bütün çok tanrı dinlerde rastlamaktayız. Sümerlerin, Hititlerin, Asurların, Babillerin, eski Yunanların, Romalıların, Azteklerin, Maya ve İnkaların, Uzak Doğu medeniyetlerinin, yakın tarihte Arapların ve diğerlerinin hep 12 büyük tanrısı vardır. Yine bu medeniyetlerde 12 büyük tanrının haricinde bu 12 tanrıyı ve diğer küçük tanrıları da yaratan tanrıların tanrısı olan bir de baş tanrı, yani 13. tanrı inanışı da vardır. Yakın tarihte Arapların taptığı ve Allah'ın yerine koydukları 13. tanrının adı Hubal'dır ve Kur'an-ı Kerim'de Baal olarak geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Allah bundan bahisle yaratıcıların en güzelini sizin ve geçmiş atalarınızın Rabbi olan Allah'ı bırakarak Baal'a mı tapıyorsunuz diyerek kendisinin yerine koydukları puta tapmalarının sapkınlık olduğunu söylemektedir. Size daha önce de söylemiştim. Dünyadaki olayları bilmeniz için önce bu meseleleri iyi bilmeniz gerekiyor. Kendilerini soylu ya da mavi kana sahip diğer insanların üzerinde üstün bir ırk olduğunu zanneden bu aileler kendilerini sözüm ona size yukarıda bahsettiğim bu varlıkların melez ırkları olarak görmektedirler. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.